Fenerbahçe'de geleceği en çok merak edilen isimlerden olan Arda Güler, kulüp başkanı Ali Koç ile kulüp binasında bir görüşme gerçekleştirdi. A Spor muhabiri Ahmet Selim Kul, buluşmaya dair verdiği detayda, Ali Koç ve Arda Güler görüşmesi yaklaşık 3 saat sonra sona erdi. Arda Güler, babasıyla görüşmeye geldi. Kulüp binasından ayrılırken Arda'nın neşesi yerindeydi ifadelerini kullandı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 35 resmi maça çıkan Arda Güler, 6 gol 7 asistlik bir performans sergiledi. Gazeteci Fabrizio Romano ise geride kalan saatlerde yaptığı bir videoda, Arda Güler kulübüne saygı duyuyor ve sözleşme yenileme ihtimalini düşünüyor. Arda Güler'in serbest kalma bedelini arttırıp Fenerbahçe'den ayrılması bir ihtimal. 17,5 milyon euroluk serbest kalma bedeli Arda Güler için inanması güç bir rakam. Muhtemel değeri 35 ila 40 milyon euro dolaylarında şeklinde konuşmuş.